Bileydim layık olmadığını, yürür müydüm yollarında? Sen birazı tereddüt, birazı kan ve gurur, acılarla beslenen bir zakkum çiçeğisin. Oysa hep ışıl ışıl, hep rengarenk göründün bulutların ardında. Anlayamadım. Yeşil sadece zehir dumanlı gözlerinde, özlem sadece tufan. Her akşam kefen giydi yüreğim kollarında. Her gece bir giyotin, rüyalarım hıçkırık, kabuslarım ölümdü. Ellerin yavaş yavaş beni bataklığına, beni isyana gömdü. Şimdi kopardım urganlarını, dostluğum da sensiz, düşmanlığım da. Irmak iki yüzlü akar mı sandın? Güneş karanlıktan korkar mı sandın? Git, seninle gitsin pişmanlığım da. Bileydim layık olmadığını, yürür müydüm yollarında?